Edelim ya.
Ne?
Evet, saat kaç Mustafa kardeşim?
Abicim saat dokuz sıfır beş ama e, dokuz elli beş.
dokuz elli beş. Yaklaşık yirmi beş dakikadır Ankara'yı bekliyoruz.
Evet. yirmi beş dakikadır burada Malatya'yı
Kadroya bakın.
Çok sıcakladık artık.
İstanbul, Eskişehir burada.
Çok sıcakladık artık.
Bu durum hakkında düşünceleriniz nedir?
Erkan Ekavost aldı, basamıyor diyorlar.
Bak, Düzce var. Aynen aynen. iki yüzde geldik diyor. Biz de öyle geldik. Görüyorsunuz İstanbul, Eskişehir, İstanbul, Edirne, Düzce, yarı İstanbul. Halis abi çoluk çocuk ailece bile geldi.
Adam elli beş dakika geç çıkmış, yetişti bize.
Evet, evet. Ekibi görüyorsunuz.
Belirtelim. İp gibi dizildik.
Makineler, makineler hazır ve nazır. Evet. Hala yok, görüyorsunuz. Mustafa'cığım kaç dakika geçti ya açalı?
Abi bir dakika daha geçmiş.
Bir dakika daha geçti.
<laughs>
<laughs> Burada da saniye elli üç yazıyor. Çalışıyormuş seninki de.
Çalışıyor, çalışıyormuş, tamam.
<laughs> Doğruymuş. Şu Halis abinin yakışıklığa bakar mısınız?
Tamam abi.
Bak bak. Böyle. Abi şu gözlüğü bir taksana be. Bir takma abi.
Hadi be abi lütfen bir rica ediyorum.
Bir takma abi. <laughs> Bir takma abi gözlüğü. Olsun be abi. Vay vay.
Bizim aklımıza ayrım yok mu?
İşte memur.
Aklı koca Zonguldak
İşte, işte Türk memuru. İşini bilir. <laughs>
Her yer taksi ben. Dolu her yerde.
Evet. Bakın.
Heh.
Polisler otuz dörde görünce hoş geldiniz diyorlar.
Onlar kamyonu görmez ya. Kamyon, kamyon ararlar da giderler.
Kamyonu mu görmüşler yolda? Kamyona ne işte var lan onların?
Kamyon takla atmış.
Daha yüz metrelerde kamyon.
He.
Ne yüzü? iki yüz metre ileride ya. Biz gidelim o zaman ya.
Ya ya bırak sen uyumuş mu uyumamış Merkan, girin tabela ne?
Evet. Bakın.
Kaç? Ne yüz doksan bir metre ne köprüsü?
bir kırk dört.
Büyük Melen Köprüsü'nden geçiyorlarmış.
Abicim. C- e, yalnız bir dakika daha geçti.
Buyur kardeş. Bir dakika daha geçti değil mi?
E, e, evet e, bir dakika daha geçti.
Saniyeler su gibi akıyor.
Ha, benim de çişim geldi abi.
Bir, bir şiir okuyayım mı? Bir şiir okuyayım mı?
Oku bakalım.
Çişim mi geldi senin? <laughs> Ha, onu da söylemeden edemeyeceğim.
Ayrım yok mu? Sağdan bir ayrım yok mu abi?
Erkan'ı aradım, çocukları bir işeteyim dedi. on dakika sonra aradık, çocuklar işiyor dedi arkadaş.
Sağdan gireceksin.
<laughs>
Bunun da yorumunu bekliyoruz yani. Bu ne biçim çocuktur?
Ne yaşıyor çocuk?
<laughs> Yani. Bak kaç dakika geçti. Hala yol tarif ediyor. Yiğitcan, senin bu konu hakkında düşüncen ne? Ankara ekibi gelemedi hala.
Ankara ekibi İstanbul'a gidiyor herhalde.
İstanbul'a mı gidiyor? Ya onlar İstanbul'a gitse akşam olur ya. Hala gelemiyorlar.
Ne var?
Abi basit ya. Çok basit ya. Başka çıkış yok zaten.
Ne var?
Düzce bile bulamıyorlar.
Polka fabrika mı?
Otobandan çıksın desen. Otobandan çık yeter de bizim için.
Orka. Orka.
Geçmiş onlar.
Geçmişsiniz oğlum siz.
Onlar bizi geçmiş, biz kapatıyoruz videoyu. Biz çıkalım, onlar arkadan gelir.
Siz tekrardan otobana gireceksiniz.